Bir İngilizce öğretmeni olarak neden İngilizceyi hala öğrenemediğimiz hakkında uzun bir konuşma yapacağım. İşimi gücümü yaparken neden İngilizce öğrenemediğimizi biraz konuşalım. İlk önce en büyük sorunlardan birisi, aslında bütün sorunlar buna bağlı. Yani bu sorunlardan en büyük problem ettiğim korkak olmamız. Yani ne demek istiyorum? Korkaz. Yani biraz dışa dönük insanlar olmadığımız için genel olarak problem yaratabiliyor. Yani sene oradan gör, 5 sene buradan gör. Liseden ve ilköğretimden bahsediyorum. Yine bile sorun teşkil edebiliyor. Bu ne demek? Biz aslında İngilizceyi biliyoruz ama konuşamıyoruz. Olacak bunları. İkincisi Türklerin Türklerle konuşması. <laughs> Yabancı memleketlerin hepsini bu yaz gezme fırsatım oldu. Kimse, tabii bana yapmıyorlar da, başkalarına ve herhangi birine hiçbir şekilde İngilizceyi sen bilmiyorsun, sen gramer kullanamıyorsun, sen kullandın, sen oraya could kullandın gibi şeyler söylemiyor. Hal böyle olunca otomatik olarak daha rahat hissediyorsun kendini. Yani bu noktada birbirimizle konuşurken muhtemelen en çok takıldığımız şey telaffuz oluyor. Çok telaffuzlar gördüm bugüne kadar. Ve o telaffuzların hepsinde aslında temel olan çok da telaffuzu takmamalarıydı. Bu noktada tam bilmiyorum. En uç iki şey bu. Ve son olarak yine birinciye bağlanacak ve birincisi bu üçüncü kısım genelde dil öğrenme sürecinde dili yeterince kelime haznesi olarak öğrenmemek. Bu benim gördüğüm en büyük sorunlardan birisi. Sen çünkü yeni bir dil öğreniyorsun. Ve öğrendiğin yeni dilde hiçbir şekilde ne gramere bakıyorsun ne de başka bir şeye bakıyorsun. Bu bence normal değil. Bu normal olmayan durum bir zaman sonra problem yaratabiliyor. Suyumuzu da içelim. Ben bunu alışkanlık haline getirdim. Gayet güzel. Adam diyor ki "How can I go to metro station?" diyor. Çok basit. Ama biz buna bile cevap veremiyoruz. Niye? Çünkü kafada sadece yapılar dönüyor. Yapıları kimse takmıyor. Onu söyleyebilirim. Yurt dışında sen could mu kullanmışsın, sen oraya will kullanacağım, am is are gelecek, he, she, it. Hiç kimse bunları düşünmüyor. Siz de düşünmeyin. İngilizceyi milletçe biliyoruz. Sadece speakinglerde sorunlar oldu. Kağıtta herkes speaking büyük problem. Konuşma anlamında. Onun için internette bir sürü kaynaklar var. Bir sürü durumlar var. Bunlara bakıp bir şeyler yapabilirsiniz ama insanlar sizin gidip writing'inize IELTS, TOEFL falan değilse bakmıyor. Bunları yapabilirsiniz. Yani aklıma şu an başka bir şey gelmiyor bu video için. O yüzden kendinize iyi bakın.